Kapat kapat.
Aç bunu bana.
Bu yarrak demiş adam. Açılır mı yarrak yani? Yarrak ne demek?
Öyle yapacaksın şu an chat'in yüzde seksenini banlamamız lazım.
Kapat. Bir kapatalım artık da. Twitch chat ne kadar salak dolu amına koyayım demiş. Ne zaman ban yemiş bu ya? Daha yeni yemiş bu. Dün yemiş. Yo, on iki Kasım'da yemiş. Açıyorum banını. Bir daha böyle bir şey yapma kardeşim, tamam mı? S H D R bug oldu.
Tamam.
Sub modlarım nerede? Şimdi abone olmuşsun. Çapraz ban yemiş bu adam.
Evet.
Oo bu sıçmış. Amban, anban, anban, beni banşa, birini asala yavrum.
Yeni ban.
Asala terör örgütü değil mi amına koyayım?
<laughs> Evet lan, terörist bu.
Asayın yap. Asaslaü, asasinasyonu. Oyunda takdire yerini söylediğim için banlandım. Arzu edersen benim banımı kaldırabilirsin. Beni mutlu edersin.
Tam bir beyefendi istediği zaman.
Evet ama Agnu Polar ne? Sözler şerefsiz oldu. Taşşakların kaç kilo aç bir palyanço şiiri. Fark var. Abim adamlar aç aç. Erkekler eklesin. Crossban yemiş zaten. Bunun banını asla kaldırmıyoruz. Yavrum sen siktir git. Anıl Evci abone olmuş. Bulum.
Devam et, direkt reddet.
Vur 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 vur.
İki lira atmış. Bu ne? Ooo, neler diyor? Kafanızı sikeyim size.
Oo geldi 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 geldi.
Bir de utanmadan ban request ha.
Bak şimdi geldi.
Üç tane kendini akıllı sanan cahil. Batro ağzına sıçmış.
Açıklamayı oku.
Hele de o PurpleBixi yok mu? Amına kodumun eğitimsiz cahili ya. Kendini siyasi bir yorumcu filan sanıyor cahil. Eğitimi ne, vasfı ne? Salak veledler, veledler götünü kaldırmış.
Veled.
Cahil insanlar sizi.
Allah.
Kardeşim şimdi sen ne yap biliyor musun? Git ve ağlayarak gün, günlüğüne bunu yaz. Yani cahillikten dem vurup ana avrat söverek kendini anlatman gerçekten ne kadar zeki bir insan olduğunu doğruluyor. Amına koyduğumun geri zekalısı. İstediğin kadar ağlayabilirsin.
Cahil Ertem.
Anonim bir şekilde oturduğun yerde dişlerini sık, kudur, klavyene yumruk at, tamam mı? Baban da gelsin klavyene yumruk attığın için seni bir güzel dövsün.
Oh.
Şu an tek dileğim bu. Tanrı'dan değil. Amın üstüne ev yapak yazmış adam durduk yere.
Olsun.
Girmiş, selam bile etmemiş, amın üstüne ev yapak demiş.
Ama şey olur.
Am patlaması demiş.
Sağlam olmaz.
Zelzele olur.
Kayar.
Hayır, zemin.
Kaygan. Çok iğrenç bir yere sürükledin beni.
Ev yapacaksan
Buraya beni sen soktun.
Sen yaptın. Ben ağzımı bile açmadım.
Sağlam olmaz dedin. <laughs> Açıklayasım geldi.
oğlum dere yatağına ev yapılmaz.
Dere yatağıyla ne alakası var vajinal bölgenin?
İşte yok ben, ben hayır ben normal mimarlık mühendislik bilgisi bu.
Ne mezunusun?
Ee, şey psikoloji inşallah.
Ne, nereden bileceksin sen? Harç mı kardın hayatında?
Moderatör moderatör yorumu var bunda bak.
Allah'a sövenlere küfür ettim amına koyayım demiş. O bu ne demiş? Uh toksik. Q banlamışsa haklıdır. Bloom çok teşekkür ediyorum. Allah'a küfür etmiş adam bir kere zaten.
Kardeşim yazdı vallahi demiş. Yaratık yazmış.
Hadi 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 hadi.
Gappa yazmış. Aklına koyayım yazmış.
Uç.
Oç yazmış. Kebap Lover altmış dokuz. Üçüncü oyunu kutlamış. Bu adama boydan girmiş. Reddediyorum. Aga. Neye küfrettiğimi hatırlamıyorum. Chat'i de koymuyorsun ekrana. Vallahi bak derde girdim. Purple çatırının adını aç bari bu arada senden yakışıklıyım demiş. Tanıdın mı bu seni? Senin izleyicin mi bu?
Hiçbir fikrim yok.
Böyle bir adam seni izleyemez zaten. Chat'inde var olamaz. Seninkiler bunu süngüler amına koyayım. <laughs> Hoş gelişler ola kahraman Purple Paşa cart cart. Komki kirli adam ne olurdur, eli yanan kız mal malsın çünkü.
Ya malsın ki çünkü falan yapmış. Bence affedileble. Hayır.
Sinirli.
Hmm.
Şaka şaka. Gel lan buraya gel be. Manyak lazım bu chatlere çünkü. Manyak lazım. Ne zaman banlandım hatırlamıyorum ama galiba bir ay oldu.
Modlar beni banlayın demiş ve banlanmış ya.
Gittim o sırada mal gibi modlar beni banlayın yazdım. Hangi kafayla yazdım bilmiyorum cidden ve Zade abi beni banlayan, banlayın diyen kişilerin banını açmıyorsunuz genelde, haklısın. Son zamanlarda Twitch'te çok aktifim ve her yayınına girdiğimde yaptığım o mallığı tekrar hatırlıyorum. Yayınlarını severek izliyorum, chatini okumak istiyorum ve bir dahakine mal gibi aptal gibi beni banlayın yazmayacağım sözünü veriyorum. Banımı açarsan çok sevinirim. Bizde bir kültür var.
Ben de hiç açmıyorum ne olursa olsun.
Beni banlayın derse adam istiyorsa beş bin lira atsın banka hesabıma.
Evet.
Açmıyorum normalde.
Ben de açmam.
Ama bu neden bilmiyorum. Böyle çok tatlı yazmamışım.
Ya aç gitsin abim, aç gitsin ya, Allah Allah.
Açacağım bunun banını ya. Dur bakalım bir kötü yazını göreyim. Ağzına nasıl sıçıyor. Roblox. Roblox'ta Pornhub var. Roblox'ta Anıtkabir var. Bana niye küfrettiniz şimdi? Açayım mı? Masum küçük bir çocuk bu yani belli. Roblox falan diyor.
Ama açtığın gibi senin ananı bir gelirse ne yapacağız?
Banlarım, ne yapayım? <laughs> Allah Allah.
Mantıklı. <laughs>
Açıyorum bunu. Hoş geldin kardeşim. Fiili kesemedin. Yardım alıp kestin işte amına koyayım. Ne tatava yapıp banladın anlamadım. Yarrağımı kesersin. Zorlama işte gel. Bir kere senin, tamam mı? Üslubunu sikeyim ben. Defol git buradan. Twitch'te daha yeniydim.
Amcık. Amcık.
Amcık yazıp bana. <laughs> Hakaret olarak değildi. Dostane bir amcıktı.
Dostane bir amcık.
<laughs> Arkadaş canlısı.
Amcık.
Herkesi kucaklayan bir amcık.
Amcık. Amcık.
Amcık. Ay, ay, ay.
Dostane bir amcık. Ne yapayım bunu ben şimdi?
Ben açmam oğlum. Dostane amcık mı olur <laughs> bu ne böyle ya? Saçma sapan.
Olur mu oğlum?
Dostanedir amcıklar.
Hiçbir fikrim yok.
Amcıklar dostane olmalı.
Amcık body dediğimiz.
Ama ne kadar iğrenç bir, tamam o kadar da değil canım artık yani harbiden ama
Evet ya, yeter be.
Ya neler
arkadaşlar.
Aile izliyor ya.
diyorsunuz? Benim söylediklerime niye takılıyorsunuz ya?
Siktir aman oğlu yazmış biri bana.
Doğru. Hak ettin şimdi.
Bir sene yatmış.
Çıkar.
Bir sene yatmış.
Çocukluk aklı işte.
Çok çok kötü ama.
Bir dakika, hayır hayır dur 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 çok kötü ya.
Ban yiyince ne oluyor?
Çok kes kes sek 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 yarak elli T L gelir falan.
Kes kes. Yarak elli lira gelir. Kuluk falan.
Böyle bir çocukluk yok. Ben de çocuk oldum.
Gönder.
Zade, zaten olayı anlamışsındır. Yemin ederim gördüğüm an içim yandı. Karar senin. Bu arada ayıp orospu evlatları. Adam sadece içini dökmek istemiş. O İzmir'e hoş geldin, adres ver gidelim yanına falan.
Şu yukarı çıksana bir dakika. Bir tane bir tane sikik buldum.
Ne oluyor?
Onu bir sik orada.
Bir saniye.
Time out istiyorsan sik.
Sikildin kanka. Nerede kalmıştım? Ha. Sadece şunu demek istiyorum. Bunları yazan, bu durumda olan birine karşı böyle düşünen biri orospu evladıdır, annesi kevaşedir demiş.
Devamı da gelmiş.
Can Akçay. Donate için çok teşekkürler. Bacısı falan da her akşam götten siktiriyordur böyle insanları. Modlar beni bir banlayın da bari şu şikayetimi görsün Zade amına koyayım demiş.
Ay.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Neye, neye olduğunu anlamadım.
Evet, intihar saldırısı gibi lan <laughs> yani herif kendini patlatmış.
Hayır şey bak, olaya çok sinirlenmiş ve olay da düşündüğüm kadarıyla işte böyle İzmir'e giden biriyle alakalı oh gelsin de gidelim yanına falan tarzı böyle sikko konuşan bir adama mı ne sövmüş?
Evet.
Mod yorumu
Mod yorumu var.
Mod yorumu.
var.
Görmemen için ban talebini kaldıracaktım ama bir bakalım demiş. Depremle mi alakalı bilmiyorum ama ben açamam bu banı. Bayağı anasını sikmiş ortalığın. Ne olduğunu hatırlamıyorum. Hatırlasam, haklı olduğuna inansam açarım banını.
Bir saniye, bu ne zaman banlanmış? on birinci.
on ikisinde.
Hmm.
İzmir.
Depremden sonra
Ya belki şeydir o İzmir depremi işte çok pompa yapıyorsunuz ondan oldu diyenlere küfretmiş olabilir.
sinirlenmiş biraz, evet.
Hatırlayan var mı modlardan? Yüksek ihtimalle depreme küfür edenlere falan demiş.
Bence açalım ya öyleyse.
Açacağım ya.
Evet evet.
Ya ama benim söylediğim şu arkadaşlar. Kötü birine ya da kötü bir şeye aynı mantıkta, aynı kalitesizde küfür ederseniz sizin de ondan bir farkınız yok demektir.
Evet, vermeyin. Evet.
Çünkü siz de savunduğunuz şeyi böyle savunuyorsunuz. Aynı onun gibi demek. Yapmayın bunu yani ki eleştirdiğiniz şey olmayın.
Ha, ırkçılar tek yiyor bu arada benim chatimde, haberiniz olsun. Hayretler falan yazarsanız ağzınıza sıçarım sizin.
Ha bunu açabilirsin.
Bunu açtım.
Hadi. Hadi. Hadi.
Topu eşcinseli hakaret olarak kullanan herkes geri zekalıdır.
Bunu da gönder.
Kesin. Ya ben bunu anlamıyorum ya. Tipini sikeyim A Q yazıyor. Sonra diyor ki bunun için lan sokakta birine desen annenin bağırsaklarını falan keserler.
Bunun için bana atılır mı abi ya?
Yani bu, ben anlamıyorum bunu ya.
Oğlum çoluk çocuk, çoluk çocuk bunlar.
İstemiyorum, ihtiyacım yok.
Bunlar Instagram'da ve Twitch'te anca fake isim alıp, fake fotoğraf koyup anca götü böyle yiyen tipler. Gel, geliyor Instagram'dan da geliyor.
Berk çok sağ ol beş lira için.
Ne garip insanlarsınız oğlum. Hayat amacınız ne kadar kötü lan.
Hiç mi
Kalk ders çalış, bir şey yap, bir işle uğraş ya.
Bunu hatırlıyorum. Sokak röportajlarında dilinde piercing olan bir tane kadın vardı. Dilindeki piercing saksıda boşalmayı erken alıyor yazmış. İnsanlara bilgi veriyorum, banlıyorsunuz. Sonra Türkiye'ye gelişmiyor.
Bu bir bilgidir. Bu doğru bir bilgidir bu. <laughs> Hayır hayır. Ya doğru.
Ya
Hayır bir dakika. Yanlış bir şey bu.
tamam, bilgi doğru da buna ihtiyacımız var mı?
Yok. Ama şimdi az önceki adamla da aynı seviye değil bu adam.
Bence çok kötü.
Tabii ki değil.
Çünkü ben oradaki kadın yerine bir tanıdığımı
Öyle mi söylemiş? Bir
Evet.
koydum.
dakika bir dakika.
Evet, bir kadın vardı sokak röportajında.
Tatsız. Yani bir kadın görüyor ve bunu söylüyor kanka.
Kadın da dilini çıkarıyordu böyle.
Ha yok yok.
İşte o dilindeki piercingi de böyle yapmaya yarıyor falan yazdı.
Tamam.
Yani benim ya da çevremdeki bir insanın yakınına söylense bu, ben
O kötü, o
Evet evet.
gerçekten çıldırırım, öyle bir şey yok.
kötü, o kötü.
Aramızda istemiyoruz bunu. Ne haber lan yancı? Açıyorum bunun banını ya.
Niye lan?
Yancı demiş, banı yemiş oturmuş. Bak kaç ay yatmış içeride. Çık dışarı bir daha da yapma böyle bir şey. Hanımı aç yemiş diye yazmış. Hanımını getir açarız.
Ya dark modu ne? Niye bu white modu açtın sen bu insanları?
White mode'u açmadım ki ya. Gizli sekmeden giriyorum senin Twitch ayarların bozulmasın diye. Sapladı bana white mode'u.
Ha.
E idare edin canım, ne olacak yani?
İdare edin, ne yapalım şimdi uğraşamayız.
Zade zevkiniz ne?
Bu ne?
Parayı neye basıyorsunuz dedi. Ben de Jahrein'e abone olduğum için Jahrein'e parayı basıyorum anlamadı. <laughs> Caho'ya
<laughs> Siktir.
Caho'ya basıyorum yazdığı için ban yemiş ya.
Aç aç.
Aga.
Oğlum bu çok kötü bir ban lan.
Aç aç.
Yani hiç gereği yok böyle ban.
Aç.
Açıyorum. Batro.
Onu ama şey no context görmüş Batro.
Evet Batro şey böyle sniper'la kuruluyor çatıya, gelene geçene gelene geçene sert sert pompalıyor.
Aynen. O yüzden söylediğiniz şeylere dikkat edin abi. No context olmasın.
Yancı yancı yan seviliyorsun.
Ama bokunu da çıkarma yani bir şeyin.
Ama o gün Ahmet abi bana beş bin insan yolladı, sekiz bin insan yolladı, bunun amına koyun dedi falan.
Aç o zaman.
Açtım zaten. Mopar yine canı öyle bir şey yok, bay bay.
Siktir lan.
Mopar oynamasın abi, çok yalaka ya. Oğlum arkadaşlarıma, abilerime, benim yayınıma gelen adamlara hakaret etmeyin. Hani bana ettiğiniz hakaretleri bir nebze, tamam mı? Bir nebze ben okey kerilerim ama arkadaşlarıma, abilerime, sevdiklerime.
O gün bana da çok hakaret edildi. Oğlum çok komiksiniz lan. Oyun oynuyoruz ve sizi eğlendirmek için oynuyoruz. Oyundaki hamlemiz yüzünden kızıyorsunuz sanki.
Lan ciddi oynasak riski zaten eğlenmezsiniz ki.
Manyak mısınız ya?
Ya bir de mevzu da şu. E, riskte sanırım bu. Ahmet abiyle Mopar çift oluyor ya, bu yalaka. Lan adam oyunu öyle oynuyor oğlum.
Ulan biz Purple o zaman birbirimizden hamile kalırız yani, anladın mı?
Kafayı mı sıyırdınız ha?
Riskte bunu başarabiliriz bence.
Yapabilir miyiz bunu? <laughs> Yapabiliriz.
Boom. Yani biz durmadan ittifak oluyoruz.
Ha.
Eren'le yine aynı şey. Oğlum sizi eğlendirmek için yapıyoruz bunu zaten. Manyak mısınız ya? Reddediyorum. Siktir git buradan. O velet sesli kim yazmış? Kesin hatırlamıyorum. Niye bu? Mili sekiz lira için çok sağ ol. Donate'leri okuyamıyorum. Kusura bakmayın.
Ali de melek gibi adamdır ha.
Evet Ali abi kral adam ha.
Evet. Ha riskte beni çok sinir ediyor. Evet.
Bir anda içinden geçiyor bana göre.
Onun ağzına <laughs> sıçayım ama çok tatlı adam.
<laughs>
Ali abinin sevabını altıya bölsek hepimizi cennete götürür bak.
Bu doğru.
Öyle bir adam, samimi söylüyorum.
Bu doğru.
Çok tatlı bir herif.
Ha, bunu Clumsy'ye mi demişti? <laughs> Reddediyorum, açamam. Clumsy de sevdiğim bir arkadaşım çünkü. Bu Ali mal gibi oynuyor. Bye bye.
Ananı akşam yemeğine çağırsam. Ananı bir güzel siksem. Ha? Nasıl?
Sana demiş olmama ihtimali var mı?
Hoşuna gider mi?
Sana demiş olmama ihtimali var
Ups
Bana deyip bana
mı?
pardon demiş ya, sana demiş.
demiş. Kappa koymuş sonuna.
Ha bir de kappa konunca her şey mübah zannediyorlar ya.
Ananı... Anneni alsam. Güzel bir şarap.
Oo.
Seni bir sikeyim ama kapalı.
Açtım şarabı.
Ha şş, kapalı.
Dur dur, şarabı açtım, müthiş bir olay.
Onlar dizi üç lira atmış. Çok teşekkür ederim donate için. Annenle güzel bir gece yaşasak kappa.
Ay.
Ha.
Kappa dava da edemez. Kappa.
Kappa dedi, sorun çözüldü.
Kapalıyken açayım.
Kappalıyken açayım dedi. O ne demek? Ne diyorsun lan sen?
Kapalı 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 kapılar açılsın.
Ardında kapalı açayım. Kappa. Kappa. Ups pardon demiş bir de. Zade abi pipimi kemirir misin? Abi. <laughs> Abi ilk defa sub oldum. Abim gelip küfür etmiş sana. Bir geldim tuvaletten ban yemişim. Allah kahretmesin.
Twitch izleyicilerinin, hayır hayır bak, Twitch izleyicilerin ortak özelliği.
Senin abin kaç yaşındaki Zade abi yazıyor.
Aynı şekilde on tane ban appeal geldi bana.
Evet, evet.
Tuvalete gittim, abim yazmış, kardeşim. Bu şey mi acaba, aynı aileden mi geliyorlar yoksa bu Türklerde bir gelenek mi?
Ya bunlar artık bunu şey olarak kullanıyor bu arada yani.
Evet.
Bak.
Ya kuzenim yazmış işte ya, geç.
Ozi çok teşekkür ederim ban için. Ay ban için aynen Ozi.
<laughs>
Ozi doksan dört abone olmuş, çok teşekkür ederim, hoş geldin canım. Abi ilk defa sub oldum.
Tamam, özür özür diliyorsa bence pipimi kemirir misin açılır.
Pipimi kemirir misin? Çok sert bir şey değil zaten.
Değil değil. Kemirirsin yani.
Pipi kemirilir reşitse eğer.
Rap
Reddediyordum az kalsın.
Ya sana abi diyorsa
Ya zaman yemeyiz. Robert Prime'la abone olmuş. Çok teşekkürler. Appreciate it man. Aa çok açım lan. Nefes alırken karnım ağrıdı açlıktan.
e, ben, ben de değil.
Ben de çok açım.
En iyi hediyeler sonbaharın ödül sırlı yams acı biber sebze karışık.
Sadece G T A beş gireceğim mi demiş mesela.
Aynen. Ama o ara.
Sinirlenmiş.
Tamam ama artık açılabilir. Bitti o iş.
Şu an tabii ki açacağım canım.
Vur vur.
Baksana bir sene yatmış içeride.
Bence G T A'dan banlanan herkese açman lazım.
Aa onu bilmiyorum.
Şey mesela meta yapan herkese açman lazım.
Meta yapanları açma.
Aç gitsin ya.
Meta yapan spoiler da verir.
Aç gitsin.
Aga son cümleye kızdıysanız burada kötü bir şey demedim. Mübalağa. Ben banlamadım. Batra banlamış. Çünkü modlarım ve izleyicilerim gerçekten beni overprotectliyor. Çok teşekkür ederim. Bir tanesiniz. Hani benim kötü etkileneceğimi düşündüğü her şeyi banlıyor. Permalıyor direkt benim modlarım. Bu beni hiç sıkıntı etmezdi. Burnun benim kobra gibi köprü başı demiş. Benim kobra gibi demesi hoş olmamış ama çok da umurumda değil bu. Yani elimiz yüzümüz düzgün. Kaldırdım banınca. Abi annenle aynı sınıftayım. Abi eskiden öylesine komiklik olsun diye yazmıştım.
Ho ho!
Lan ne komik adamsın ya.
Komiklik. Annenle aynı sınıftaymış.
Ne komik adamsın ya.
Anladın mı bak şimdi. Şimdi annen okulun içinde sınıf aynı sınıf, aynı sınıf.
Aynı sınıfta. Aa, ne komik adamsın, ağzına sıçayım senin lömbür lömbür.
Aman koyduğum.
Tamam bunu açıyorum. Çünkü yancı dediği için ban yiyen tayfadan bu da.
Aga Ahmet abilerle niye risk oynamıyorsun? Çok mu verdiler eline demiş. Zonguldak Büyükşehir Belediyesi'nin hatırına kaldırdım abi, çok geç artık. Oha.
O geç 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 geç.
Oha yani. Ben dememişim ki bu piç demiş.
Sağ alta basın geç.
Yarrak yazmış sadece.
Oley be.
Kime küfür etmişim ya? Özelden küfür etmem Zade'ye hakaret etmek anlamına gelmiyor. Chat'te saygısız oldum anlamına gelmiyor. Bir bok yapmışlar demek ki küfür etmişim. Durduk yere küfür etmem.
Yo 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 chat, chatten birine
Ya da kafam iyidir. Yayın am kokuyor mis yazmış ya.
Mis.
chatten birine özelden küfrediyorsa bu chatinde diğer insanları rahatsız ediyor. Bu da ban sebebi.
Botlar abone oluyor falan. Oğlum siktir git buradan ya. Beni banlayın. Moderatörler chat'i kontrol edemedi denedim ediyorlarmış. Tebrikler, açarsan sevinirim.
Aynısını bana da yaptı bu, yanlış hatırlamıyorsam.
Açtın mı?
Açmadım. Ben açmıyorum. Beni banlayın diyen kimseyi açmıyorum. Ben orada kalıyorlar.
Birader anı öyle bir andır ki.
Nerede?
İşte tam şurada. <laughs> Bakın reddediyorum, yapmayın, denemeyin. Amına koyduğumun teröristi seni demiş. Terörist sevici şerefsizsin demiş. Şerefsizsin, amına kodumun zadesi seni demiş.
Oha, oha. Gnenç altı yedi sıfır üç iki dört beş.
Can Akçay ikiler için çok teşekkür ederim.
T C kimliği mi lan?
Orospu çocuğu.
Yapma.
Orospu çocuğu.
Yapma. Aynı aynı adam olma.
Biz, biz burada hizmet veriyoruz, insan eğlendiriyoruz.
Aynı adam olma.
Amına koyduğumun pisliği seni.
Koyma.
Hangi terör örgütünü sevmişim?
Ne oluyor lan?
Adal'ınkiler geldi.
Ne oluyor lan?
Allah!
Oğlum bir şey geliyor.
Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim Adalos için. Adal'ın izleyicileri geldiği için birazcık daha insancıl anlatacağım.
Evet. Ama bunu hemen ekrandan çek artık.
Niye?
Gönder gitsin bu herif. Muhatap olma bununla.
Nerede hangi terör grubunun seviciliğini yapmışım? Ben burada olabildiğince düşüncelerimi anlatıyorum. Burada yani hepimiz diyorum, insanız diyorum.
Ya of tamam, iyi ki tak, Beyoğlu B D S M örgütünü destekledik.
Yani onu da desteklemiyorum. Benim desteklediğim tek bir örgüt yok. Ben Türkiye'ciyim.
Ben de öyleyim.
Yaşadığım yer.
Yaşasın Türkiye Spor.
Bak gerçekten bak <laughs> ciddi bir şey söyleyeceğim ya.
Tamam.
Kayalov üçüncü ayın için çok teşekkürler. Benim düşüncem şu: hükümet ne olursa olsun.
Evet.
Hükümetin ideolojisi ne olursa olsun bu beni ilgilendirmiyor. Ben refah, mutlu, özgür bir şekilde yaşayabiliyorsam hükümetin ideolojisi beni ilgilendirmiyor. Ben böyle düşünen bir adamım. Yani ülkemi seviyorum harbiden.
Bunların
Terörist demek, birini teröristlikle suçlamak bu kadar kolaysa burada bir sıkıntı var.
bunlar orospu çocuğu. Çok özür dilerim ama yani.
Ama
Yap.
oğlum az önce bu insanlar Minecraft izliyordu.
Yap.
Buraya geldiler, orospu çocuğu dedik.
Anneleri bırakın. Ben onlara şey, onlara Adal hemen şey. Merhaba ben Adal, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi biz burada bana peel'ları yapıyoruz ve battaniyemiz, kahvemiz, şeker, küçük kedimiz de var. Ee, bu kedi aslında evet. Ee, burada çok tatlıyoruz ve er, er, er.
Dağlar dağlar Yol verin geçen. Yol vermezseniz de cano anayı si. <laughs> Şu an uydurduğum bir şarkı. Bra banlanır mıyım diye denemiştim bra. Banlandım bra.
Bra, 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 bro, bro,
Nazi değilim bra. Bana ne açarım ama tek bir şartla Adolf Hitler'e ana avrat küfür edeceksin chatte.
Ta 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 tararım.
bro.
Açtım banını.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Siktir Nazi piç.
Bunu açma bence de.
Açmam.
Twitch tarafında bir problem olabilir çünkü.
Açmam zaten, çok umurumda, öyle bir durum yok. Beni banlar mısınız? Bir daha açmamak üzere yazılanları görmek istemiyorum.
Tamam, tamam.
Banımı açmayın lütfen. Chat'i görmek istemiyorum. Siktir lan. Köpek gibi de göreceksin o chat'i.
<laughs>
Banını da açıyorum. Eşek gibi de o chat'i okuya okuya izleyeceksin yine. Başka oyun oynasana kola turla topu yiye ne kadar komik amına koyayım yazmış.
Kola turla topu mu?
Evet, kola turla ne yazmış? Yayındaki esprileri beğenmiyorsan niye geliyorsun ki yazmış.
Doğru.
Birader müebbet olsun, muhabbet.
Muhabbet. <laughs> Muhabbet.
Muhabbet olsun diye kötü amaç olmadan şaka yapmıştık. Permayı bastılar. Bana kaldırırsan. Benim modlarım çok perma atıyor bu arada.
Birader.
Yani permayı biraz azaltmamız lazım. Harbiden.
Canca iki lira.
Can Akçay teşekkür ediyorum. Çin'de SARS virüsü tespit edilmiş. Çin Şangay Pudong Uluslararası Limanı'nda bir kargo görevlisi bulunmuş. on dört bin kişiyi karantina altına almaya çalışıyorlar. Bakın Çin yetkililerine sesleniyorum.
Yeter lan artık.
Artık yeter. Bir küfür etmeye başlayacağım.
<laughs> Durduramazlar.
Yani gerçekten çok sinirliyim. Yeter oğlum, bir şu bitsin. Tamam, iki sene yaşayalım, sonra bir sene yine böyle karantinaya gireriz.
Muhabbet indi. Zaten. Boom. <laughs>
Kaldırdım bunun banını ya. Çok ban atmışlar. Beni banlayın. Ha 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 ha. Belki başka bir baharda.
Şaka yapıyordum işte.
Aa, selam Zabuzade. Niye orospu çocuğu yazdığımı hatırlamıyorum. Chatten biriydi galiba. Açmasan da canın sağ olsun. Bu arada yeni Kenshi yayınları. Kenshi izleyen adamdan zarar gelmez.
Bence de ya.
Amen. Dalak kavurmaya gider. Odun yok. İşte zengin bunlar. Ayağı bile iğrenç. Sakin ol. Oç yazmış. Yüksek ihtimalle bana yazmamıştır. Kenshi izleyen adam niştir.
Katılıyorum.
Niştir.
Mal.
Mal mal.
Mal.
Naberzade.
Mal.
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 Götünü sikeyim senin.
Mal.
Mal.
Yeter.
Mal.
Bugünlük bu kadar
Mal.
Mal.
yayın yeter.
Mal.